Sevgili izleyiciler, C H P'nin boykot çağrısı etkili olmadı. Peki esnaf bu boykota nasıl baktı? Flash Haber muhabiri Adnan Sular Mısır Çarşısı'nda. Adnan, seni dinleyelim.
Evet, öncelikle hatırlayacak olursanız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gözaltına alınıp tutuklanmıştı. Hemen ardından elbette eylemler gerçekleştirildi ve sokak çağrıları yapılmıştı ve maalesef ki araya giren provokatörler nedeniyle bu demokratik e, haklar da e, serzenişte biliyorsunuz birçok sıkıntıya sebep vermişti. Peki bundan sonra neler oldu? Şimdi de tamamen bir tüketim boykotu için çağrı yapıldı. E, biz de şu anda Flash Haber ekibi olarak e, Türkiye'nin ve hatta işte İstanbul'un daha doğrusu en önemli can damarlarından birisi e, olan Mısır Çarşısı'ndayız. Ve burada birçok esnaf var ve bayram dolayısıyla da aslında oldukça yoğunluk var. Peki dedik, acaba çarşıda, pazarda durum nedir? İnsanlar bu boykot çağrılarına nasıl bakıyor? Alışveriş yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı? Çünkü bu genel bir e, çağrıydı. E, bir günlük tüm tüketim e, tüketimin protesto edilmesi talep edilmişti. Çağrı, bu yönde bir çağrı vardı. Peki şu anda nedir durum? İşte görüyorsunuz e, şu an itibariyle aslında çarşı pazarın oldukça kalabalık olduğunu görüyoruz ve e, insanların burada alışveriş yaptıklarına tanık e, tanıklık ediyoruz diyebiliriz. Tabii aslında çok şey de demeye gerek yok. Çünkü e, burada arkamızda görmüş olduğumuz ve şu an sizin izlemiş olduğunuz bu görüntüler boykotun olup olmadığının en iyi göstergesidir diyebilirim. Çünkü e, insanlar burada alışverişlerini yapıyorlar. E, kimisi lokum, kimisi balık, kimisi şekerleme, kimisi peynir. E, hiçbir şey almayanlar bile burada oturup bir yerde mısır e, alıyorlar veya e, simit alıp burada çayla içiyorlar. Yani aslında buradaki manzarada herhangi bir boykot, boykota yönelik bir emare olduğunu söyleyemeyiz. Şu anda özellikle Türkiye'nin e, en önemli alışveriş merkezlerinden birisi olan bu bölgede Eminönü Mısır Çarşısı ve çevresinde insanların oldukça e, bu bölgeye akın ettiklerini ve e, boykottan e, öte tamamen tamamen bir alışveriş günü gibi de diyebiliriz aslında. Yani bırakın boykotu, şu anda herkes normal olarak alışverişini yapıyor. Şu anda gördüğünüz gibi insanlar e, kimisi lokma almış, kimisi mısır, kimisi e, burada peynir alıyor evine ihtiyacı varsa, zeytin alıyor. Herhangi bir boykot e, olduğuna dair ya da boykotun yansıtılmasına dair bir emare olduğunu söyleyemeyiz. Tabii e, biliyorsunuz bir de bu konuyla ilgili resen bir soruşturma başlatılmıştı. Özellikle ayrıştırıcı söylemler ve bu söylemleri yayanlara yönelik resen soruşturma başlatılmıştı. Adalet Bakanlığı da e, bu konuda e, uyarıda bulunmuştu. E, tabii dediğimiz gibi şu an itibariyle çarşı pazar oldukça kalabalık. Siz de görüyorsunuz, kameraman arkadaşım İlhan Aydın da size gösteriyor. Yani boykota ilişkin bir emare var mı derseniz her şey aslında ortada, görüntüler ortada. Halkın bu çağrılara pek de sıcak bakmadığını görüyoruz en azından bulunduğumuz nokta itibariyle. E, tabii Türkiye'nin başka illerinde, meydanlarında, çarşı ve pazarlarında durum nedir onu bilemeyiz ama bulunduğumuz noktada herhangi bir boykota ilişkin bir protesto söz konusu değil. Boykota katılımın olduğunu da söylemek pek mümkün değil. Diyelim ve söz tekrar size bırakalım.